Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte portakallı irmik topları yapacağız. Şekersiz irmik topları yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi malzemelerimizden başlayalım. 1 su bardağı portakal suyu, 8 kaşık irmik ve 4 tatlı kaşığı bal. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk önce ve şöyle 8 kaşık koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi koyulaşana kadar ocakta pişireceğiz. Şimdi irmiğimiz koyulaştı. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi 4 tatlı kaşığı bal koyup dinlendirelim. Ve son karışımımızı koyacağım. Şimdi balla birlikte karıştırdık. Şimdi buzdolabında dinlendireceğiz. Sonra buzdolabından çıkartacağız ve top haline getireceğiz. Ama önce soğumaya. İrmiğimizi çıkardık. Şimdi şekil vereceğiz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben normal ceviz ve Hindistan cevizi kullandım. Sizin damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Afiyet olsun.